Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir. Bak Morphle, bunun gibi.
Morphle da, Morphle da, Morphle da. Aa.
Merak etme Morphle. Sen de yapacaksın. Ama asla bu küçük adam kadar iyi olmayacaksın. En yeni sihirli evcil hayvanımız Boba ile tanışın. Boba baloncuk üflemeyi sever. Bununla <laughs> sevinçle köpürme eğilimindedir. <laughs> Vay canına, gördünüz mü?
Eğlenceli bir şeye benziyor.
Whee!
Boba, sanırım yeterince yükseldik.
Çıkamıyorum. Morphle, daha büyük bir şeye dönüş hemen.
Ha? Ha! Kamyon! Oh! Şimdi Morphle Mila'yı kurtar. Mila? Oh, olamaz. Ha?
Neler oluyor? Aa, İmdat! Bana yardım edin!
Morphle yardımı! Hey!
Oh hayır! Gökyüzünden düşen bir araba var.
<laughs> İşte buradasın Boba. Dinle. Sihirli baloncuklarını her yere üfleyemezsin. Bu birçok soruna neden olabilir.
Oo.
Baba!
Morphle, balonumu patlatır mısın? Wow! Oh! Oh! Teşekkürler Morphle.
Ha? Aa, hayır. Aa, olamaz.
Mila!
Ha? Beni kurtardın. Teşekkür ederim Morphle.
Evet!
Güzel.
Aa!
Arabamı tekrar görüp göremeyeceğim konusunda biraz kararsızdım. <laughs>
Evet Boba. Bir dahaki sefere köpürdüğünde lütfen gerçek anlamda algılama. <laughs>
Ha?